Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından iki milyon aileye, e, dolayısıyla bir sekiz milyon kişiyi ilgilendiren bin T L'lik bir sosyal yardım e, yapılıyor değerli izleyicilerimiz. Tabii vatandaşlarımız bu sosyal yardım bize yapılıyor mu, yapılmıyor mu konusunda tereddüt yaşıyorlar. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Ailelere bin lira ödeme alıp alamayacağımızı kontrol edin. Koronavirüsü salgını nedeniyle ihtiyaç sahipleri bin lira ödeme yapılıyor ihtiyaç sahiplerine. Vatandaşlar ödeme kapsamında olup olmadıklarını e-Devlet aracılığıyla kontrol edebiliyorlar değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Vatandaşlar ödeme kapsamında olup olmadıklarını e-Devlet yoluyla öğrenebiliyorlar değerli izleyicilerimiz. Bu konuda bilgi vermek üzere karşınızdayım. Ee, şimdi değerli izleyicilerimiz, yardımdan faydalanacak olanlar devlet tarafından daha önceden belirlenmiş kişiler oldu biliyorsunuz. Koronavirüsü salgını nedeniyle ihtiyaç sahibi ailelerin hesaplarına bin lira ödeme yapılmaya başlandı. iki milyon kişinin hesabına yatırılacak olan bu para dolaylı olarak sekiz milyon kişiyi ne yapıyor? İlgilendiriyor. Peki soru şu. Tüm vatan, birçok vatandaşımız, mağdur vatandaşımız, maddi durumu iyi olmayan vatandaşımız, vatandaşımız şu soruyu soruyor. Bana bin T L'lik ödeme yapılacak mı? Bunun çok basit bir yolu var yapılıp yapılmayacağını öğrenmenin değerli izleyicilerimiz. E-Devlet yoluyla, yani e, konuyla ilgili olarak yardımı hak edip etmediğini bilmeyen kişiler Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr üzerinden Aile ve Çalışma Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bölümüne girip sorgu sayfası aracılığıyla bunu kontrol ettirebilirler değerli izleyicilerimiz. Bakanlık sosyal yardım bilgileri sorgulama sayfasından sosyal yardım bilgisine ulaşılmasını sağlıyor. Dolayısıyla e, Türkiye w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr internet adresinden kendi e-devletimize girerek Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bölümüne girdiğimizde buradan sorgulayabiliyoruz. Yardım alıp almayacağımızı bu şekilde öğrenebiliriz. Bu konuda bilgi vermek üzere karşınıza geçtim değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız, sağ olunuz.